Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir video ile, yani başlıktan da gördüğünüz gibi Epic Games'ten GTA 5'imizi beleş bir şekilde aldığımız videoyu göstereceğim arkadaşlar. Beleş bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Nasıl mı? İlk başta arkadaşlar Epic Mini Games'in sayfasına gidebilirsiniz. Buradan şöyle göstereyim. Epic Games yazdığımızda zaten çıkıyor. Şöyle arkadaşlar girdiğimizde site error verebilir, haberiniz olsun. Çünkü arkadaşlar şu anda fazla bir yoğunluk var GTA üzerinde. Şöyle gördüğünüz gibi size göstereyim. Burada yükle dediğinizde gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz ve bunu nasıl yükleyeceğinizi sizlere göstereceğim. Şimdi fazla uzatmadan ve Discord sunucumuza gelmeyip abone olmayı, like atmadıysanız onları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan haydi videomuza geçelim.
If you get to hear me now. If you get to hear me now.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda da ben Epic Games'i yüklemiştim zaten, Fortnite falan oynuyordum ama şimdi Fortnite'ı sildim çünkü Fortnite sevmemeye başladım artık. Ve gördüğünüz gibi Grand Theft Auto V arkadaşlar, bunu nasıl yapıyoruz? İlk başta Epic Games'i yükleyebiliyoruz ya da Epic Games'i yüklemeden kendi sayfasından da direkt yükle deyip yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu hiç önemli değil ama ben Fortnite oynadığım için Epic Games'in uygulamasını yükledim. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, burada bir çok oyun sizlerle buluşmakta ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle Old World, SnowRunner ve World War Z Goti, hiç isimlerini bilmediğim oyunlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 60 TL'ye değerindeki, yani Türk lirası değerindeki Epic kodunuzu hemen alın. Epic Mega indirim. Muhteşem oyunlarda %75'e varan indirimler 14 Mayıs 11 Haziran'a kadar sürüyor arkadaşlar. Sizler de hemen bunlardan yararlanmak için gördüğünüz gibi 99, yani 100 TL'den 90 TL'ye düşmüş, yani 89,10, onu düz 90 TL yapalım. Hatta onu da geçtim. Burada 100 TL'den 50 TL'ye düşmüş abi. Yani aga, bunu kaçırana ben ne diyeyim artık. Bir de arkadaşlar üstelik GTA'yı alanlardan 60 TL bir kod mu geliyor bilmiyorum ama tam olarak öyleydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada ücretsiz yazısını görüyorsunuz, 170 TL'den bakın. Online bir şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Online bir şekilde oynuyorsunuz. İndirim 21.05.2020 saat 18.00'da bitiyor.
Şöyle gördüğünüz gibi biz şu anda 18.05.2020'deyiz. 21.05'te bitiyor. Yani kaç gün kalmış? 3 gün kalmış herhalde. Aynen. Aynen 3 gün kalmış arkadaşlar. Ve burada diyor ki indirimimiz burada şu saatte bitiyor. Ben de zaten var arkadaşlar, şöyle gösterdiğim gibi. Buna başlat dediğim arkadaşlar, ister online ister de online'sız oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben açarsam kasma sorunu olabilir mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle olmaz. Arkadaşlar, yükleme aşaması yaklaşık bir 2 saat falan sürüyor hatırladığım kadarıyla. Yani sizlerde pek sorun olmayabilir, internet hızına bağlı. Mesela benim arkadaşımın interneti iyiydi, 1,5 saatte falan indi. Yani interneti en iyi olan kişinin en geç 1 saat ya da 1,5 saat civarı sürüyor arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi Contact Rockstar Games Service diyor. Arkadaşlar şuradan geliyorsunuz. Bir dakika, yanlış yere açtım. Şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya Rockstar Games, Rockstar. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan Rockstar Games'e geliyorsunuz. Buradan online oynayanlar için söylüyorum burayı. Online oynayanlar için söylüyorum. Şuradan bir log out diyelim. Online oynamıyorsanız arkadaşlar buraya girmenize gerek yok. Sadece bir şey göstereceğim size. Şuradan arkadaşlar sign in, eğer hesabınız varsa, Rockstar hesabınız varsa sign in diyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz Rockstar üzerinden. Join Social Club'da Social kulübüne katılma. Arkadaşlar buradan ayınızı seçiyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi December diyorum. Day 4 diyorum. Year 2000 diyorum falan fistan diyorum arkadaşlar. Buradan kayıtlarınızı yapıyorsunuz. Sonra mesela atıyorum ben şu anda next diyelim. Sonra buradan politikaları var. Bunları kabul ediyorsunuz. Next diyorsunuz. Sonra buradan emailinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan password'unuzu giriyorsunuz. Buradan nickname. Nickname'inize dikkat edin arkadaşlar. Nickname online oynayanlar için söylüyorum. Buraya nickname ne yazarsanız oyunda da o gözükür. Size şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Mesela atıyorum ben buraya Rob ailesi gireceğime Rob A S'i girdim mesela, Rob S'i, ne alaka? Onun için arkadaşlar buraya dikkat edin. Nickname'inizi ne girerseniz oyunda da o gözükür. Ha diyelim mesela sizin bir şeyiniz var mı? Hesabınız var mı zaten Rockstar Games üzerinden? Arkadaşlar onu da şu şekilde yapıyorsunuz. Sonra join, pardon yanlış yere girdim. Onu da şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Sign in diyorsunuz. Sign in dedikten sonra please wait. Emailiniz ve şeyinizi giriyorsunuz. Sonra sign in diyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani direkt sizi şifrenizi ve oraya yazıyor arkadaşlar. Gmail'inizi ve şifrenizi giriyorsunuz ve buraya atıyor sizi. Burada online için olanlar arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu anda Bir yoğunluk var GTA'da. Gördüğünüz gibi. GTA'da yoğunluk olduğu için arkadaşlar şu anda oyunumuz açılmadı. Ama arkadaşlar sizde bu olmayabilir. Şansınıza girer ya da girmeyebilir. Arkadaşlar bildiğiniz üzere beleş Türklerde <laughs> nerede beleş oraya yerleş sözüdür. Amerikalarda da öyle, İngiltere'lerde de öyle. Yani insanlar beleş gördü mü hemen saldırmaya <laughs> başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi fazla yoğunluk olduğu için arkadaşlar neredeyse Epic Games'in sitesine bile giremiyordu arkadaşlar ilk günlerde. Ama yavaş yavaş bu yoğunluk azaldı. Ama hala GTA üzerinde bir yoğunluk var arkadaşlar. O yoğunlukta yavaş yavaş dediğim gibi Epic Games nasıl açıldıysa, yoğunluk yavaş yavaş gittiyse GTA'da yoğunluk yavaş yavaş gidip açılabilir arkadaşlar. Her an açılabilir. Onun için gir çık yapmanızı tavsiye ederim. Mesela benimki açılmıştı ve şu anda da herhalde açılıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar GTA'mızın sitesi burada. Buradan View My Profile diyorum. Buradan please wait diyorum. İşte buradan profilinizi görüntülüyorsunuz. Mesela şifreyi istemediğiniz, şifreyi unuttunuz falan fistan. Buradan değiştirebiliyorsunuz. E-postanıza bir doğrulama kodu geliyor. Oradan değiştirebiliyorsunuz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Tamamen güzel bir şekilde oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden arkadaşlar sizlere diyorum, fırsat bitmeden 3 gününüz kalmış. Hemen gidip Windows'lar için dediğim gibi yükleyebilirsiniz arkadaşlar. 21.05.2020 saat 18.00'da kampanyamız ne yazık ki bitiyor. Biz isterdik ki beleş olsun, herkes alsın ama arkadaşlar size de bir iyi haberim var. GTA 6 çıkıyor diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar Grand Theft Auto V'yi adamlar niye beleş yapsın diye düşündüğümüzde demek ki bu bitiyormuş. Onun için GTA 6'yı çıkaracaklar diye düşünüyorum. Bunu bedavadan dağıttılar adamlara, dediler alın siz oynayın. GTA 6 çıkınca da yine onu yüksek meblağ yapacaklardır. Hatta 200 TL ya da 200 TL geçen miktarlar yapılabilir. Zaten 2020 tarihinde çıkacağını düşünüyorduk biz GTA 6'nın ama şu anda tam da bilmiyoruz. Şu anda herhalde ön hazırlıklarını yapıyorlardır. Ben zaten öyle düşündüm. Çünkü Grand Theft Auto V'yi neden adamlar beleş yapsın, ben onu hiç düşünemedim. Herhalde GTA 6 çıkacak arkadaşlar yakın zamanda. Şimdiden harçlıkları biriktirin. GTA 6 geliyor, az kaldı ve arkadaşlar videomuz bitti. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizlere neredeyse her şeyi anlattım. Buradan da Epic Games'e nasıl giriş yapılır onu da gösterebilirim sizlere hemen. Epic Games'i indirip giriş yapabilirsiniz. Ya da buradan arkadaşlar kayıt ola tıklayıp buradan Türkiye Ad, soyad, Gmail, görünen adınız arkadaşlar, burası çok önemli olması lazım. Epic Games'te arkadaşlarınız sizi Epic Games üzerinden eklemesi için buradan görünen adı arkadaşlarınıza kolaylık sağlasın diye güzel yapabilirsiniz. Ero mesela alınmış, Eriksen mesela, değişik bir şeyler yazıyorum. Bunu da alınmış. Yuh çüş. Şu Rob, bir dakika. Rob ailesi. Dur. Evet, bu alınmamış, tamam. E-posta adresinizi yine dediğim gibi arkadaşlar, e-posta adresinizi giriyorsunuz şöyle alpengmail.com. Tabi böyle bir e-posta yoktur. <laughs> Şifrenizi atıyorum, şifre, önerilen şifreyi kullanın arkadaşlar. Önerilen şifre nedir arkadaşlar? Önerilen şifreyi birçok kişi bilmiyor. Önerilen şifre en güçlü şifredir arkadaşlar. En güçlü şifre ve hiç kimsenin bloke edemeyeceği, çalamayacağı bir şifredir arkadaşlar. Yani siz geçmişi temizleseniz bile o şifre bilgisayarınızda kalıyor arkadaşlar. Merak etmeyin, onun için önerilen şifreyi kullanmanızı tavsiye ederim size. Buradan Epic Games anketlere özel teklif almak istiyorum. Bunu işaretlemeyebilirsiniz. İşaretlerseniz Epic Games üzerinden herhangi bir kampanya geldiğinde anında haberdar olabiliyorsunuz. İster işaretleyin ister işaretlemeyin. Bildirim gelmesini istiyorsanız işaretleyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Okudum ve onaylıyorum hizmet şartları. Arkadaşlar bunu birçok kişi okumuyor. Hizmet şartlarını lütfen okuyun arkadaşlar. Sonradan şey olabilir, bir şeyler olabilir yani. Diyeyim şimdiden. Mesela ben okumuştum. Devam ete tıklıyoruz buradan. Adınızı giriyorsunuz işte Yusuf böyle. Sonra devam ete tıklıyorsunuz ve geliyor. Evet, buradan da e-postanıza doğrulama kodu geliyor arkadaşlar. E-postanıza doğrulama kodu geldiğinde doğruladığınızda tamamen Epic Games'e giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Epic Games'e girmek çok kolay arkadaşlar diyebilirim. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuzda bekleriz arkadaşlar. Şu şekilde Discord sunucumuzda şu anda 28 kişi var. Sizler de gelin, 29, 30, 31, 32 hatta 100'e kadar çıkabiliriz. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve abone olmadıysanız da ayıp ediyorsunuzdur. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarda da videolarda hangi şeyleri görmek istiyorsunuz onları da yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.